Olayım ha, çabuk çabuk. Kuzey buradayım aşkım. Kuzey. Kuzey buradayım bak, aha buradayım. Doktor yok mu? Doktor, doktor nerede?
Nedir hastanın durumu?
Kuzey Mollaoğlu, 41 yaşında. Tersanede patlama olmuş. Hastada patlamadan dolayı travma oluşmuş.
Bir anda oldu da anlamadık ne olduğunu, böyle bir anda patlama oldu. Ondan sonra kocam böyle savruldu, yerde kaldı, hiç kıpırdamadı. Hiç kıpırdamadı ondan sonra.
Nabzı 50.
Ambulansta kalbi durdu. Kalp masajı yaptık. Hastayı geri döndürdük.
Kuzey, Kuzey aşkım, aşkım bak aha burada elini tutuyorum. Bak hissediyorum biliyorum Kuzey, kurban olayım. Kurban olayım bak Kuzey, hissediyorum biliyorum. Ha gözlerini aç ne olur artık, gözlerini aç. Gözlerime bak Kuzey ne olur.
Nabzı gitgide düşüyor hocam. 40'a düştü.
Ne oluyor, ne olur, ne oluyor?
Hanımefendi lütfen dışarı çıkın.
Çıkamam, çıkamam. Anlamıyor musunuz?
Hanımefendi dışarıda beklemeniz gerek.
Bekleyemem diyorum, bekleyemem. Eğer ben çıkarsam, onu burada bırakırsam o da kendini bırakır. Bırakmıyorum Kuzey. Kuzey'im bak buradayım, kurban olurum. Gitme bir yere Kuzey, ne olur buradayım bak.
Nabız 30'a düştü.
Ne? Ne oluyor? Ha, ne oldu? Kocam ölüyor mu?
Son kez söylüyorum hanımefendi, lütfen dışarıda beklemeniz gerek. Elimizden geleni yapacağız, mani oluyorsunuz bize.
Ne olur, ne olur kocam ölmesin ne olur. Ne olur kurban olayım ölmesin.